O öyle şey yapınca nasıl dedi, şey yapınca biz de vazgeçtik.
Şimdi çift yapacağım. Çok şeyim var ya. Ne yapayım? Pazarla bir marulu kesiyorum, pazarla
Bir ara kazmıştım. O yağmuru sert yemiş, böyle bir daha beton gibi olmuştu. Bir daha kazdım. Çabuk iyi oldu. Ha, buradakiler o tutmuş normalde.
Evet, bunlar şekli.
Bu sene sağlam abi.
Çekti masa. Yine götürdü ya. Yine toplamış ya.
Var.
Bu odada var.
Yaklaşık 8 ay gibi bir zamandır hem geri dönüşüme dikkat çekmek hem de Osmanlı dönemi, özellikle Abdülhamit Han dönemi Devlet Demiryolları'nın tanıtımını yapabilme adına böyle bir çalışma yaptık. Demiryollarındaki atıl malzemeyi Sanata çevirmek, yeniden hayat vermek gibi bir gayret içine girdik. Bu eserleri yaparken asıl hedef kitlemiz milli eğitim çağındaki çocuklarımız, evlatlarımız. Onların bu eserleri tanıması. Çünkü görsel zekanın ne kadar önemli olduğunu sizler çok iyi biliyorsunuz. Bizler duyduğumuz, dokunduğumuz şeylerden daha çok gördüğümüz şeyleri hatırlarız. Buradan görsel zekadan da yola çıkarak genç nesle hem Osmanlı'yı anlatmak hem geri dönüşümü ifade edebilmek için böyle çalışmalar yaptık. Bütün bu çalışmaları Elazığ Atölye Müdürlüğü'nün bahçesinde görevimden geri kalan zamanlarda işimi aksatmadan yapmaya çalıştım. Şu an yaklaşık 20 küsür büyük eser ve küçük masa aksesuarlarıyla birlikte toplam 100 taneye yakın eser yaptım. Bu çalışma 8 ay gibi bir zaman sürdü. Bunlarda genellikle ahşap ve demir yollarında lokolardan çıkan atık duruma gelmiş metal malzemeleri kullandım. Buradaki ana amaçlarımızdan biri de bildiğiniz gibi Abdülhamit Han aynı zamanda marangozdu. Onun marangozluk ruhundan da atıfta bulunduk. Parçalarımızda ağaç ve metali genellikle buluşturmaya çalıştık. Güzel tepkiler gösteriyorlar. Milli eğitim çağındaki evlatlarımız özellikle dünyanın tabletten ibaret olmadığı, oyundan ibaret olmadığı, atalarının verdiği mücadeleyi anlıyorlar. Bu da beni son derece mutlu ediyor arkadaşlar.